Merhaba arkadaşlar, pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bir bilgi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Konami'den bir beş bin eFootball puanı hediyesi var. Normalde oyunda bu beş bin eFootball puan hediyesini görmüyoruz ama alabiliyoruz arkadaşlar. İkincisi ise bir forma hediyesi. Konami bir çekiliş başlattı. Sosyal medya hesabından paylaşım yapmışlardı. yirmi beş Nisan tarihinde. Baktım katılım da öyle çok fazla değil. iki bin katılımcı var. İsteyen arkadaşlarımız varsa da bu çekilişe katılabilir. İmzalı Messi'nin forması hediye edilmekte. Gönderiyi çevirdiğim arkadaşlar ne yapılması gerekiyor? üç tane formayı da, evet burada üç tane kazanan belirleyeceklermiş. Ve katılımcı sayısı az olduğu için isterseniz katılabilirsiniz. Konami diyor ki bu gönderiyi beğeneceksiniz. Sonrasında bu Twitter hesabını, Konami'nin Play eFootball alt tire, arada alt tire olan bu hesabı, takipçi sayısı bir milyon olan bu hesabı takip etmemiz gerekiyormuş. Ve şu iki etiketi kullanmamız gerekiyor. İngilizcesi Türkçe'ye çevirdik, herhangi bir değişiklik olmasın diye aynen. Bu etiketleri kullanaraktan bunu bir retweet ederiz arkadaşlar. Sonrasında bu sayfayı beğeneceğiz, bu paylaşımı beğeneceğiz ve bu sayfayı takip edeceğiz. Sadece yapılması gereken bu. Şu an üç bin beğeni var, iki bin retweet yapılmış. Yani çok fazla katılım yok aslında. İsterseniz imzalı Messi forması çekilişi için katılabilirsiniz. Konami böyle ara ara çekilişler yapıyor ama kazananları nereden duyuruyor onu görmedim. Doğrudan belki o kişiye ulaşıyordur, ona mesaj atıyordur D M'den falan. Mail adresi, adres bilgileri de isteyebilirler. Çekiliş sonuçlarını sosyal medyadan paylaştıklarını pek görmedim. Doğrudan o kişiyle iletişime geçiyor olabilirler. İkincisi ise arkadaşlar beş bin eFootball puanını nasıl alıyoruz? Oyunda biz, biz bu mesajı görmedik çünkü Konami'nin diğer bir oyunu var. eFootball Champion Squads diye bir oyun. Orada verilen bir hediye bu ama bizler de alabiliyoruz. eFootball puanları ortak. Bu oyunda kazanılan eFootball puanları olsun, bizim oyunumuzda kazanılan eFootball puanları olsun ortak gözükmekte. Ondan dolayı beş bini alabiliriz. Belki oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız varsa, ha, çok da bir işimize yaramıyor. Mağazada bir tane oyuncu var. Belki forma falan satın alınabilir. Ne yazık ki eFootball puanları birikiyor birikiyor da bir işimize yaramıyor. Peki nasıl alabiliriz? Oyunda oyuna girip eFootball puanı mağazasına da gidebiliriz. Veyahut da Google'a eFootball Point yazdığımızda arkadaşlar bu ilk gelen siteye de giriş yapabiliriz. Girdiğimiz zaman Konami'nin resmi web sitesindeyiz. Konami nokta net diye bitmesi gerekiyor. Bazen dolandırıcılar da bu sitelere benzeyen şekilde siteler tasarlamakta, bilgilerimizi çalmak için. Konami'nin resmi web sitesi böyle arkadaşlar. Girdiğimizde bu tarz bir görüntüyle karşı karşıyayız. Doğrudan bu kampanyaya tıklayabiliriz. Kampanya mesajını görüyoruz. Ya da şurada Earn Points der, puan kazan. Oraya da tıkladığımızda yine kazanacağımız puanlar burada gözükmekte. Bu mesaja tıklayalım. Sonrasında aşağıya geliyorum. Login diyeceğiz. Dedikten sonra bizden Konami I D ve şifre bilgilerimizi isteyecek. Tıklayalım. Buraya Konami I D yaptığımız mail adresini ve şifreye girdikten sonra bu sembolden kaç tane varsa onları tıklayıp giriş yap diyeceğiz. Ben bilgileri yazayım. Ben buradan ilk defa giriş yaptığım için iki adımlı doğrulama istedi. Şimdi mailime bakayım. İki adımlı doğrulama kodunu alıp buraya girmemiz lazım. Giriş yaptım arkadaşlar. Kendi ana hesabımla giriş yaptım. Puanlar birikiyor birikiyor da bir işimize yaramıyor. Ben de elli yedi bin dört yüz puan var.
Ve bir süredir de kullanmadım. Belki de silinenler bile var. Pek fark etmemiş de olabilirim. Çünkü alacak bir şey de yok. Anca öğe falan alabiliriz. Oyuncu zaten bir tane kaldı şu an. Yakın bir zamanda yine oraya eklenecektir ama düşük seviyeli isim ekliyorlar. İlk zamanlar bu eFootball mağazası ne kadar güzeldi. Ne yazık ki eFootball oyununda güzel değerlendirmiyor Konami. Yapmamız gereken şu arkadaşlar. Earn Point'e tıklamak. Sadece bu. Giriş yapıp buna tıkladığımızda beş bin eFootball puanı verildi. Bu kadar. Hatta şu an baksak anında yenilendi. altmış iki bin dört yüze çıktı. beş bin eFootball puanı bu şekilde alabiliriz. Siteye gidelim. Tıklayıp giriş yapalım. Earn point diyelim. Bir kere vermekte beş bin eFootball puanı alabiliyoruz. Messi'nin imzalı forma çekilişiyle alakalı bir de tarih bilgisine değineyim arkadaşlar. bir Mayıs'a kadar süre bulunmakta. yirmi beş Nisan bir Mayıs tarihleri arasında, yani bir haftalık süre. Şu an katılım sayısı az. yüz yetmiş iki bin görüntülenme almış ama beğeni, retweet sayısı çok az. üç tane de kazanan olacak. Düşünen arkadaşlarımız da buna katılabilir. En azından paylaşım yapıp beğenip etiketleri yazaraktan bir paylaşım gerçekleştirebilirsiniz. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. beş bin futbol puanını almak için süreye bakalım. yirmi altı Mayıs tarihine kadar da bu kampanya devam ediyor. Daha bir ay süresi varmış. beş bin futbol puanı da site üzerinden alınabilmekte. Sizlere iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.